Aşk ve günah.
Anneanne kendine gel. Anneanne.
Sultanım iyi misiniz? Sultanım iyi misiniz ha? İlacınız var mı? İlacınız var mı Sultanım? Bir ses verin ya lütfen. Sultanım.
Cüneyt bir şey yap.
Filiz ilacı yok mu?
Bilmiyorum.
Sultanım ilacınız var mı? Ha?
Anneanne ilaç nerede?
Tuğba istediği insanla evlenir Kerim. Ve sen buna asla karşı çıkamayacaksın.
Bana bak. Tuğba benim kızım ve ben sadece onun iyiliğini düşünüyorum.
Onun babası olmuş olman onun hayatını yöneteceğin anlamına gelmez ki. Sen çocuklarına nasıl örnek olursan onlar da sana öyle davranır. Onun kendine eş olarak seçtiği insan senin metresinin kardeşi.
Selda, Nesrin benim metresim değil. Nesrin benim karım. Sen ne dersen de Tuğba'nın o herifle evlenmesine asla müsaade etmem. Son sözüm bu.
Anneanne. Anneanne ne olur kendine gel anneanne.
Bir şey söyleyin Sultan Hanım. Ya ilaç yok mu Filiz? Sultan Hanım iyi misiniz?
Dayı. Dayı anneanneme bir şey oldu koş.
Anne!
Anneanne. Anneanne. Anneanne ne olur. Anneanne korkutma beni anneanne. Dayı koş yardım et.
Anne ne oldu sana? Anne ne oldu? Anne. Anne kalk ne olur toparla kendini anne. Anne aç gözlerini. Anacığım korkutma beni lütfen. Anne. Filiz ilacı nerede annemin?
İlaç. İlaç.
Çabuk ilacını ver hadi hadi. Anne iyi misin?
Hadi Filiz.
Hadi. Hadi kendine gel. Çabuk ol çabuk ol.
Anneanne.
Hadi Filizciğim hadi. Annem aç gözlerini. Filiz çabuk çabuk ilacı ver. Aç ağzını anacığım. Anne hadi hadi. Hadi anacığım hadi. Hadi topla kendini. Cüneyt çabuk arabayı hazırla. Annemi hastaneye götürelim. Anne iyi misin?
Evet.
Anne lütfen ne olur. Bak bu halde seni hastaneye götürmemiz lazım. Böyle olmaz.
Anneanne bak iyi görünmüyorsun. Ne olur hastaneye gidelim.
Hayır oğlum. Eve gideceğim.
Ah be güzel anam be. Ne oldu yine sana? He? Ne oldu yine sana? Tamam, tamam Cüneyt hadi. Yardım et kaldıralım annemi. Kalk, kalk, kalk. Kalk. Hop, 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 hop. Ah, ah güzel anam. İyi misin şimdi? Ha? Ay. Bak eğer tansiyonun düşmezse seni hastaneye götüreceğim tamam mı? Hadi gel. Gel, gel eve geçelim.
Durun kolunuza gelin.
Gel anam. Gel.